Gelin nerede kız? Gelin. Kız gelin. Kız gelin.
Kız geliyor. Ne oldu?
Kalk kız.
Ne oldu?
Yemek. Acıktım, yemek var mı?
Ben yaptım zaten.
Ha nerede?
Gel karnın iç. Bak burada gel.
Ben noodle sevmem. Noodle mu odun mu? Aha bana bunu ver.
Odun odun.
Yemiyorum. Sen yiyorsun, ben sevmem. Ne kız? Güzelmiş.
Tito. Nana.
Neydi çitos?
Halime. Halime. Halime.
Halime diye bir şey mi var kız?
Evet.
Ay. Gelin.
Efendim kız.
Benim uykum geldi. Beni ayağını salla.
Ne? Tamam gel. Daha yeni kalktık ya ama. <laughs> Bir de oynuyor. Gel şuraya.
Ay. Kız gelin, o nerede kız?
Bence sen yapma.
Beni uyut kız.
Yeniden mi?
Evet.
Yine şarkı söyleyeyim sen ya.
Sakın ben uyuyorken kaçmayı verme.
Tamam.
Vallahi yakalar seni öldürürüm.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kafastane.
Kız gelin. Ne kaçıyorsun kız? Kız, kız.
Allah!
Tencere. Kız. Uyut beni hadi, uykum geldi.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş.
O neydi kız? Kız ben bebek miyim de bana şey yapıyorsun? Uyumuyorum ya. Televizyon izleyeyim bari.
Daha acımızı biliyor musun kız? Çekil sen.
Hangisi? Oh.
Kız gelin. Oğlum arar sana sordurturum. Neyse. Hangisiydi burada A T V, ana haber? Hangisiydi? Göstersene kız gel. Ben basayım. Kız niye açılmıyor bu?
Ver ben açayım.
İnternet mi yok sizin evde?
Ver ben açacağım, ben açacağım. Var ama çünkü fişi takmadım.
Ne? Hı? Takayım en iyisi de. En iyisi taktım. Şimdi oturuyorum. Kız kumanda nerede? <laughs> Şimdi taktım.
<laughs> Sonra.
Nereye basılıyor bu? Ana habere nereden gidiliyor? Hangisi? Bu muydu?
Evet kız.
Hı. Açılmıyor ya bu. Ben izlemeyeceğim ya. Hiçbir şey de yapmayacağım. Birazcık göbek atayım en iyisi.
<laughs> Alkışım.
Tencere. Tencere devam. Ay birazcık uykum geldi.
Dandini dandini dastana.
Kız ben bebek miyim?
Dedeler demir boştan. Evet. Hadi tencere.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaşlar da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.